Mekan değişir, insan değişmez. Gelin size bir örnek üzerinden anlatayım. Malum hepiniz soruyorsunuz ev ne oldu, ne yaptın, ev, sürekli ev soruyorsunuz. Kiminiz gerçekten bir aile gibi bir samimiyet gösteriyorsunuz. Kiminiz de hani kendi açınızdan herhalde geldiğimizde neyle karşılaşırız diye sürekli merak ediyorsunuz bu konuyu. Ben de size işte en son demiştim yani bir yer buldum, birinden söz aldım. Fakat o da bir yılan hikayesine döndü demiştim. Şimdi o yılan hikayesi yalan hikayeye döndü. Yılan hikayesi oldu, yalan hikaye. Öyle söyleyelim. Ne demek istiyorum? Şimdi bu bulduğum yer e, bir Türk'e aitti burada. Nasıl bulduğumu falan anlatmayacağım. Orası artık e, biraz çetrefilli oldu. Neyse. İşte ben bu evi buldum. Evin e, eksikleri vardı. Ev bodrum katıydı. Böyle aşağı iniyorsunuz, oradan giriyorsunuz. Neyse dedim hani idare ederiz vesaire, sıkıntı yok. E, işte bulduk burayı, neyse. Gittim işte gördüm. Ş- şöyle böyle anlaştık fiyatta. Şöyle olur böyle olur. Evin eksikleri vardı. İşte evin sıcak suyu yok, yokmuş yani tesisat bir şeyler olmuş, çekmemişler. İşte o, o yapılacaktı. Bir de evin bu burada yüzde doksan herhalde çoğunlukla diyeyim, e, ocaklar elektrikli arkadaşlar. Hani Türkiye'deki gibi doğalgazlı ocak pek ben görmedim. Var mı bilmiyorum. Neyse. Elektrikli ocak var. Fakat elektrik tesisatını zayıf çektikleri için ocağı kaldırmıyor, çalıştırmıyor vesaire. Hani dedim o da yapılsın. Bu eksikler giderilsin, ben hemen taşınayım falan neyse. Yani o şahsın beklentisi hemen bu şekilde taşınabilirsin. Yani hemen gel bu şekilde burada yaşayabiliyorsan yaşa. Neyse suyu sonradan halletmiş. Fakat gel gelelim ocak bir türlü yapılmıyor. Yani elektrik tesisatı bir kalın tel çekilecek herhalde, o kadar. İşte söylüyorum usta bugün gelecek, yarın gelecek, şöyle olacak, böyle olacak. Tam bir ay. Özellikle tarihlere baktım, tam bir ay beklemişim. İşte neyse bekledik bekledik, sonuç çıkmadı. En son bu şahs artık yani diyorum ne oldu ne bitti. Yok işte kedim ameliyat oldu. O yüzden seninle ilgilenemedim. Ya zavallı kediyi niye alet ediyorsun yani? Kediyle bunun ne alakası var? Ki ben kediyi de çok severim yani. Böyle enteresan bir şeylerle gelmeye başladı. İşte hani dedim tamam o, o da beklesin. Dedim benim Anmeldung yapmam lazım. Biliyorsunuz Almanya'da bir Anmeldung belası var. İşte bir ikamet kaydınızın olması gerekiyor. Hani dedim ben bir Anmeldung yapayım en azından. Hani ücret kirası neyse ben sana yine vereyim hani. Sıkıntı yok. İşte kağıt, bir kağıt istedi. Onu getirirsen bana dedi. Ben doldurayım sen götür Anmeldung yap falan filan. İşte o kağıdı aldım. E, kapısına kadar götürdüm. İşte evde de yok. Lütfetmiyor. İşte ben kapısının ana, işte bilmem ayakkabılığım falan üzerine bırakıyorum ki yani doldursun. Hemen ben götüreyim işimi göreyim. Kağıdı da vereli herhalde iki hafta oldu. Yani toplam süreç bir ay. Kağıdı da herhalde ikinci haftasında falan götürmüştüm. Hani işlemlerimi yapsın diye. Yok bir türlü yapmıyor. İşte Yok kedim hasta oldu, kedim kedimi ameliyat ettirdim. Yok bilmem şöyle oldu, böyle oldu. Yani alakasız şeyler. Hiçbir alakası yok. Yani kedi ameliyat olduysa sen benim kağıdımı doldurmuş olup olmamanla ne alakası var? Böyle enteresan tuhaf şeyler yani, öyle söyleyeyim. Şahısla ilgili konuşuyorum ama annesi, annesinin ellerinden öperim. Yani evlerine o zaman bakmaya gittiğimde işte kahve ikram etmişlerdi vesaire. Annesini hatta an, annesini gördüğümde annem aklıma gelmişti. Yani öyle bir hani nüans olmuştu yani. Nasıl söyleyeyim, saygımı iletiyorum buradan yani, onu demek istiyorum. Fakat bu şahıs e, çok sonrası işte kırıcı konuşmaya başladı. Yok işte e, sen sana elimi veriyorum kolumu istiyorsun falan diyor. Yani ne alakası var? Yani elini verdiği evini kiralamak herhalde, kolunu ver, vermeyi kastettiği de bir elektrikli ocak, ocak talebimin olması, hani tamir edilmesi ve benim insan gibi orada yaşamam da onun kolunu bana vermiş olması herhalde. Kolunu istiyorum dediği de bu galiba. Böyle bir kafa yapısı var burada doğanlarda. Yani Türk, Kürt, Arap fark etmiyor. Yani klasik Orta Doğu ve göçmen tipler böyle maalesef. Bana diyor ki işte sen sokakta kalacaktın da sana acıdım da falan. Böyle cevaplar ver, vermeye başladı. Enteresan bir tip. Yani yine de diyorum annesine buradan son, sonsuz saygımı iletiyorum. Ellerinden öperim. Hani o konuda şey yok ama bu şahısta bir sıkıntı var. Artık o da çevresel etmenler midir bilmiyorum. Böyle enteresan kırıcı konuşmaya başladı. Bu kırıcı tavrından dolayı Allah'a havale ediyorum seni. Böyle bir diyalogumuzun sonuna geldik yani orada. Hani ev konusunda hala soranlar oluyor. Şu an böyle ev aramıyorum. Ee, bu Kiel şehrinden de yüzde doksan gidiyorum hani Allah nasip ederse tabii. Ehliyet sürecim var malum bu ay içerisinde. İnşallah onları da eksiksiz bir şekilde bitiririm. Ondan sonra belki yeni bir maceraya açılırız. Siz de süreci paylaşmaya devam edeceğim zaten. Mesela ben elhamdülillah Müslümanım. Yani kendimi bildim bileli demeyeyim de işte ortaokul zamanlarından beri beş vakitte namazımı kılmaya çalışırım. Yani İslam inancında hani ensar muhacir ilişkisi vardır, yani biliyorsunuzdur. Göç edenler işte belli sebeplerden ötürü dinini yaşayamadığı için vesaire o zamanlar muhacir, işte o göç ettikleri yerin yerleri de bunlara sahip çıkanlar da ensar topluluğu diye adlandırılmıştır. Şimdi o örnek aklıma geldi. Şimdi biz Müslüman, bunlar da sözde Müslüman. Biz bir şekilde gelmişiz buraya, muhaciriz yani hani. E bunlar da burada ensar ama yani ben bir Alman'dan öyle zarar göreceğimi, öyle bir kırıcı tavır göreceğimi düşünmüyorum. Şu ana kadar pek görmedim. Bu sözde Müslümanlarda da böyle bir şey var maalesef. Şimdi yorum gelecektir ya işte şöyle böyle. Ben zaten bunların, bu tiplerin burada olduğunu zaten biliyorum. Biliyordum yani. Videolarımda da zaten göreceksiniz. En büyük korkum burada kaçtığım insanların orada da karşıma çıkması diye söylemiştim ve bu olacak da demiştim yani. Biliyorum olacak da, oluyor da, ol, yani olmaya da devam edecek yani. Bundan kaçar yok. Size aktarıyorum bazı şeyleri, hani samimi bir ortam oluşturduğumuzu düşünüyorum. O şekilde hani sizle paylaşma gereği duyuyorum bunları.
Hani dikkat edin vesaire. Hani zaten dikkat ediyorsunuz da örnekleri maksat çoğaltalım. Hani yani işte görüyorsunuz mekan değişiyor. Türkiye'den Almanya'ya geldik. Belki buradan başka bir yere de gideriz. Ama bu tipler hep olacak maalesef. İşte diyorum ya, mesela başkasına bakıyorsun. Adam diyor ki ev var, e hava parası istiyor. Devredecek hava parası istiyor vesaire. Yani böyle bir düzen kurmuşlar burada. Yani Allah büyük. Yani bu kırıcı, bu kötü insanlar var ama Allah'ın da bir hesabı var. Bir de size havayı göstereyim şöyle. Kar fırtınası vesaire var. Görüyorsunuz. Tabii görünüyor mu bilmiyorum. Uyarı yapılmış işte evlerden çıkmayın vesaire ama çıkmak zorundayız, çalışıyoruz vesaire. Çok şiddetli fırtınalar olacakmış. Yani bazen düşünüyorum bu şahsın bu tavırları nedendir anlayamıyorum. Yani tamam, yani evini vermek istemiyorsan baştan niye söylemiyorsun? Yani bu bahanelere gerek var mı? Yani orada acaba diyorum hani evlerine gittik, konuştuk, memleketime falan öğrendiler de mi bir ön yargı oluştu vesaire. İşi yavaşlatma, yokuşa sürme. E o zaman da diyorum direkt söylerdi falan. Hani düşündük vermiyoruz falan. Enteresan geldi. Ya bir de şu beklentiye bakar mısınız? Yani diyor ki gel bu şekilde yaşa diyor. Yani ocak çalışmıyor, yemek yapamıyorsun. Yani sadece bir telefonu şarj edebilirsin. Başka bir şey yok. Zaten ampul falan da yoktu bir yerde. Ampul de alıp takacaksın. Neyse o önemli değil. Yani beklenti bu. Seni insan yerine koymuyor. Yani sen kimsin ki yemek yapıp yiyeceksin? Yani bir de böyle diyor yani. Oho diyor, sen çalışmıyor musun diyor. <laughs> Yani kafa bu ya. Yazık. Yani bu anlattıklarım aslında moralinizi bozmasın. Yani bilakis sizi güçlendirsin. Hani bunları zaten göreceksiniz burada. Biliyorsunuz da. Ama hani her bir örnek bence çok kıymetli. Yani ona göre pozisyon alırsınız. İnsanlara bakışınızı ona göre konumlandırırsınız vesaire. Bir işinize yarar bence yani. Ev konusu da böyle. Yani artık ev aramıyorum dediğim gibi. Nefret ettim, tiksindim. Hem şehirden, şehir çok güzel olmasına rağmen şehirden de tiksindim. İnsanlardan da kaçtığım insanların burada da karşıma çıkması zaten kaçınılmaz bir şey. Onlar da ayrı bir etmen oldu. Şu an Anmeldung yapacak bir yer arıyorum. Yani ikamet adresimi taşıyacağım bir yer lazım. Çünkü şu an galiba boştayım, bilmiyorum. En son bir yere yaptırmıştık işveren vasıtasıyla. İş yerinden de bir iki ay sonra belki ayrılırım. Yani bilmiyorum. Ne kadar sürer? Bu ayın sonuna kadar buradayım. yüzde doksan dokuz. Tabii Allah mani keder vermezse. Önümüzdeki ay Şubat ayı bilmiyorum. Yani bir Türkiye'ye gitme ihtiyacım var. Durumum var. Mecburiyetim var. Şimdi de herhalde bir ay kalırım, bilmiyorum. Şu an birçok bilinmezlik var. Türkiye'ye gittikten sonra tabii buradan da ayrılmış olurum. İşten de ayrılmış olurum diye düşünüyorum.
Oradan sonra hangi şehre gitsem diye düşünüyorum. Gittiğimde iyi kötü bir çevre edinmem lazım. Yani bilmiyorum, bakacağız. Allah büyük. Beni buraya gönderen rızkımı da verecektir diye hep kendi kendime söylüyorum. Yani Allah büyük, rızkımı da verecektir yani. Başka size aktaracağım bir şey var mı? Yani bu örnek çok canımı sıktı, çok zoruma gitti. Yani böyle içimi şey yaptı. Ahlaksız tavırlar, işte bu ahlaksız söylemler. Yok sen sokakta kalacaktın da ya kim sokakta kalıyor? Yani otel var, şey var. Ben hala kaldığım yerdeyim yani. Burada bir sıkıntım yok. Ben kendim hani daha ileriye dönük bir plan yapabilmek için, kendim daha rahat tek başıma yaşayabilmek için böyle bir arayışa girmiştim. Yani işte Allah'a havale ediyorum dediğim gibi. Bu arada dualarınızı da bekliyorum. Bu ay içerisinde ehliyet sınavına gireceğim. C sınıfına on altısında yanılmıyorsam gireceğim. Ee, onu geçersek hemen akabinde C E'yi de alabilirsek, tabi randevu varsa bilmiyorum. Müthiş olacak benim için. Çok büyük bir motivasyon kaynağı olacak. Çok kafanızı şişirmeyeyim. Videoda çok uzamasın. Yani şu anlık aktaracaklarım sanırım bu. Bir şey olursa zaten yine bir paylaşım yaparım size. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala abone olursanız ve yorum yaparsanız sorularınızı da vesaire yorum olarak da bırakabilirsiniz. Bizim bir de Telegram grubumuz var. Videonun açıklamasında olacaktır muhtemelen linki. Oradan katılabilirsiniz gruba. Lütfen bana e, Instagram'dan şuradan buradan özel danışmanlık gibi, yani özel danışmanlık konusu olan sorular sormayın. Ben danışman değilim ve buna vaktim de yok. Bilgim de yok o kadar. Yani tanışmak, işte yüz yüze görüşmek vesaire gibi ulaşabilirsiniz ama onun dışında işte abi şöyle, abi böyle, kardeşim şöyle, lütfen hani o tür sorular sormayın. Buna vaktim de yok, enerjim de yok, bilgim de yok. Telegram grubumuz var. Yaklaşık beş yüz kişiye vardık, ulaştık. Orada insanlar birbirine yardım ediyor. Bazen ben bildiğimi paylaşıyorum. Orayı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Başka diyecek bir şey yok. Bu arada hype puanları da var YouTube'da. Videonun yorum kısmına kaydırarak hype puanı da verebilirsiniz. Bazen canlı yayın yapıyoruz. Abone olursanız, bildirimleri açarsanız yeni videolar ve yayınlar için haberdar olabilirsiniz. Çok kafanızı şişirdim. E, hakkınızı helal edin, kusura bakmayın. E, bir sonraki içerikte Allah nasip ederse görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selametle.